Yahya, evet, devam et.
Evet, orada hani neden bunların ihtilafa düştükleri anlatılıyor. İşte 4. ayette o beyyine onlara geldikten sonra bunlar ancak ihtilafa düştüler diyor. Sonra bunların hepsinin işte okuduğunuz ve mâ umiru illa liya'budullah ayeti sadece şunlarla emrolunmuşlardı onlar diyor. Cenab-ı Hak orada bir tevhide vurgu yapıyor. Yani sadece Allah'a kulluk etmeleri onlara emredilmişti. O namazı kılmaları onlara emredilmişti. Ve o zekatı vermeleri onlara emredilmişti. Yani salat da zekat da eliflamlı geliyor. Bir tarif yok burada. Sonraki vurguya ben esas dikkat çekmek istiyorum. Hani ve zâlike dinul kayyime. Dosdoğru din de budur diye bir tanım geliyor. Demek ki din mefhumu altında bu üçü olmazsa olmaz. Yani tevhid, namaz ve zekat. Ve İslam da hani hep o yanlış algıdan söz ediyoruz. Peygamberimizle başlayan, yani 610 yılında ortaya çıkmış bir din değil. Allah'ın gönderdiği ilk peygamberden itibaren İslam bir din olarak var. Dolayısıyla dinden bahsediyorsanız şu üç mefhumun ta en geriye kadar hepsinin tebliğ ettiği şeriatlerde de bizatihi var olması gerekiyor. Yani tevhid, namaz ve zekat. O yüzden ne zamandan beri namaz var?
O şeyi de istersen teyit et o ve intabu ve kamus salatı var.
Onlar var zaten aslında da yani ben Fatih abinin girişinden önce dedim bunu bir hatırlatalım.
Var mı?
Yani din mefhumu ne zamandan beri varsa ki biz Adem Aleyhisselam'la beraber var olduğunu biliyoruz Kur'an-ı Kerim'den. O zamandan beri bu üç unsur birbirinden ayrılmaz bir şekilde bugüne kadar kopmaz bir zincirin halkası gibi gelmiş. Tevhid, namaz ve zekat.
Mesela zekatın da nispetleri Kur'an-ı Kerim'de yok.
Evet.
Ve atu hakkahu yevme hasadihi.
Dolayısıyla hani bu meseleye eğilirken şimdi iki farklı şeyi görüyoruz aslında. Ben şu an gelen sorulara da bakınca aynı şeyin devam ettiğini görüyorum. Şimdi bir grup diyor ki Kur'an-ı Kerim'de namaz tarif edilmemiş. Hani sabah namazı 2 rekattır, öğlen 4, ikindi 4, akşam 3, yatsı 4 şeklinde bir tarif yok. İşte şöyle kılınır, şurada oturulur, burada kalkılır, rükû bir defa olur, secde iki defa olur falan. Dolayısıyla diyor, bizim bunu bilebilmemiz için sünnete ihtiyacımız var. Sünneti bilmezsek namazı bilemeyiz. Şimdi böyle bir yaklaşım var. İkinci bir yaklaşımda deniyor ki ya namaz dediğiniz sizin ne ki kardeşim? Salat eşittir dua, namazı bir duadan ibaret. Biraz önce hocam da işaret etti. Bunun vakitle de bir alakası olmaz. Ne zaman Allah'a dua ederseniz salat yapmış olursunuz zaten. Dolayısıyla sünnete de bakmanıza gerek yok.
Ayetlerdeki vakitler de zaten çok da bağlayıcı olmuyor bu kabule göre. İki farklı şeye gelmiş oluyoruz. Bir grup Kur'an-ı Kerim bu konuda yetersiz, sünnet bu konuyu ortaya koyuyor. Bir grup hayır, Kur'an-ı Kerim'de anlatılanlar da zaten salt bir duadan ibarettir. O duayı da hangi vakitte yaparsanız yapın Cenab-ı Hakk'ın sizden istediği salatı eda etmiş olursunuz diye birbiriyle asla uyuşamayacak.
Bazıları da ekonomik ve sosyal destek diyerek onlar.
Onu da zaten indiriyorlar. <laughs> Zihni ve mali destek. Zihni destek salat oluyor. Mali destek de zekat oluyor. Dolayısıyla bunların hani bu Adem Aleyhisselam'a kadar götürmeniz böyle bir olayı da otomatikman mümkün olmuyor. Dolayısıyla ibadet, yani şeriatı oluşturan unsurlara baktığımız zaman bizim bunu mutlaka bizim peygamberimizle başlamış bir şey olarak görmememiz gerekiyor.
Ya bunu nasıl görüyorsun?
Bu değil mi?
Bütün Kur'an buna ait.
Yani bütün peygamberlerin şeriatlarında bu unsurlar var.
Bütün Kur'an buna ait.
Bütün Kur'an buna aykırı ama resmi de görüyoruz.
Evet.
Yani bunun demek bir şey ifade etmiyor ki.
Yani Kur'an'la irtibatınız olmasa biz bu çalışmada Hazreti Adem'le bu işin başladığını
Ya. O kadar basit. Yani ama ona bakmazsak işte anlaşılmıyor. Diyoruz ki nasıl o zaman?
kardeşim zaten ona gerek yok ki.
Nerede tarif edilmiş?
Hazreti İbrahim'de açık olarak var, İsmail'de var, efendim Şuayb'de var.
Neden çıkıyor? Neden çıkmıyor?
Hepsinden ama
Musa Aleyhisselam
Olmayan
Cenab-ı ona
emrediyor.
yok zaten. Hani ayetlerden.
ikame-i salat olarak
Evet.
Akimis salate li zikri.
var.
Hepsi de aynı bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla hani 610 yılında siz İslam'ı başlamış kabul ederseniz geçmişle hiçbir şekilde irtibatını da kuramıyorsunuz işte.
Ve tasdikin bir hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet. Yani neden zekat tarif edilmiyor?
İşte o zaman diyalog işi ortaya çıkıyor.
Hangi mallardan ve hangi oranda zekat verilir? Niye açık bir şekilde yazmıyor?
Dinler arası.
Yani hayvanlardan işte 1'e şeye kadar 80'e kadar hiçbir şey yok. 80'de bir tane 40 mıydı? Nasıl ben o şeyi karıştırıyorum?
40'ta bir, 120'ye kadar bir tane.
Ha 40 ha 120'ye kadar yine bir tane 119'da 120'de ikileniyor falan. Niye buna dair bilgi yok? İşte gümüş, altın ve gümüşlerde farklı bir nisap miktarı var. Namaz niye tam detaylı bir şekilde tarif edilmiyor? Bunların hepsi 610 yılında başlattığımız İslam yüzünden kaynaklanıyor aslında.
Doğru.
Geçmişte bağlantıyı kurduğumuz an görüyoruz ki Kur'an-ı Kerim değişmeyen şeylere o bir bütün olarak yer vermiyor. Değiştireceği bir şey varsa ilave, ona dair işte biraz önce sizin dediğiniz gibi oruç konusunda
O çok ciddi bir örnek oluyor aslında.
yani 187. ayet geliyor size kema kütübe, o vurguyu da aslında bizim meallere yansıtmamız lazım. Oruç sizden öncekilere nasıl farz kılındıysa aynı şekilde size farz kılınmıştır. Heh.
<laughs> Evet.
Ya ne zaman başlanır oruca? Ne zaman bitirilir? 187. ayet gelinceye kadar malumat yok. Nereden bu bilgiyi edineceğiz? Sizden öncekilere bakın diyor Cenab-ı Hak işte. Onlara nasılsa aynı şekilde size de. Onlar da geceleyin de bazı yasaklar devam ediyor. İşte karı koca ilişkisi geceleyin de yasak.
Bizim bugün imsak vakti dediğimiz zamana kadar yemek içmek yok. Bir değişiklik geliyor diye bizim dinimizde, yani bizim şeriatımızda diyelim, din yine yanlış kullandım onu. Uhille lekum, size bunlar helal kılındı diye bir ayet geliyor işte.
Size mahsus olmak üzere.
Bitti.
Size has
Ya
Yani bize helal olmasa bu ayet de inmeyecek demek ki.
olmak üzere. Tabii.
Yani olduğu gibi bu şekilde devam edeceğiz. Ve akimus salah. O namazı siz de kılınız. Nasıl kılacağız? Şimdiye kadarkiler nasıl kıldıysa aynı şekilde kılacağız. O yüzden bir tarif yok. Değişiklik olsaydı eğer siz çift rükû yapacaksınız, secdeleri de teke indireceksiniz diye bir değişiklik olsaydı eğer buna dair bir malumat olurdu. Olmadığı için biz bugün bir rekatta bir rükû ama iki tane secde yapıyoruz.
bunun en büyük bir
Bu kadar.